İki kez grip teşhisi konan Türk Hava Yolları hostesi sıtma virüsünden hayatını kaybetti. Türk Hava Yolları'nın genç hostesinin son uçuşu Nijerya'nın başkenti Lagos'aydı. Görevin bitmesiyle İstanbul'a dönen Selda Durmaz, yüksek ateş şikayetiyle Bahçelievler'de özel bir hastaneye başvurdu. İddiaya göre hastanedeki görevli doktorlar genç hostesin hastaneye her iki başvurusunda da grip teşhisi koydu. Ancak ilaçlara rağmen ateş düşmedi. Üçüncü kez hastaneye başvurduğunda sıtma virüsü tüm vücudunu sarmış, beyninde ödeme neden olmuştu. Derhal yoğun bakıma alındı. Yaklaşık üç gündür yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren Selda Durmaz, gece bir otuz sıralarında hayatını kaybetti. Acı haberi alan Durmaz'ın yakınları ve meslektaşları hastaneye akın etti. Kabin amiri Selda Durmaz'ın cenazesi hastaneden alınarak cenaze aracıyla memleketi Bartın'a götürülmek üzere yola çıkarıldı.